Yeni bir teknik videoyla yine karşınızdayım. Bu video iki bin yirmi yılı dikey geçiş sınavı sonucunda tercihler arasında uçak mühendisliği ve uzay mühendisliği bölümlerini göstermeyi düşünen bir arkadaşımızın isteği üzerine çekilmiştir. Sizler de iki bin yirmi yılı dikey geçiş sınavı sonucunda uçak mühendisliği veya uzay mühendisliği tercih etmeyi düşünüyorsanız veya mezun olduğunuz ön lisans programı bu bölümleri tercih etmeye uygunsa videoyu izlemenizin sizler açısından yararlı olacağı düşüncesindeyim. Şimdi elde ettiğim veriler ve bu verilere dayalı analizleri izlemek üzere sizleri bilgisayarımın ekranıyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. iki bin yirmi yılı dikey geçiş sınavı sonucunda uçak mühendisliği ve uzay mühendisliği tercih etmeyi düşünen arkadaşlarımızla ilgili analizlere geçmeden önce artık klasikleşmiş olan hatırlatmamı yapmak istiyorum. Tercih edeceğiniz bölüm her ne olursa olsun arkadaşlar, lütfen araştırma yapmayı ihmal etmeyin. Tercih edeceğiniz bölümün devletteki veya özel sektördeki iş alanlarını mutlaka araştırın. Arkadaşlar, analizlere geçmeden önce belirtmek isterim. Elde ettiğimiz veriler ve bu verilere dayalı analizleri yaparken arkadaşlar bizler Ö S Y M'nin sayfasında yayınlanmış olan bazı tablolardan faydalanarak bunları yapıyoruz. iki bin on dokuz yılına ait dört tane tablodan faydalandık. Tablo bir, tablo iki. Tablo bir arkadaşlar geçiş yapılabilecek lisans programları. Tablo iki ise hangi ön lisans programlarının hangi lisans programlarına geçiş yapabileceğini gösteren tablodur. Minimum ve maksimum ilk yerleştirmedeki minimum ve maksimum puanlar, diğer minimum ve maksimum tablosu ise arkadaşlar ek yerleştirmede eğer boş kontenjan kalmışsa oradaki minimum ve maksimum puanları göstermektedir. Bunlar iki bin on dokuz yılına ait kullandığımız ve verilerimizin kaynağını teşkil eden tablolardır. Aynı zamanda iki bin yirmi yılına ait de iki tane tablodan faydalandık. Tablo bir dediğim gibi arkadaşlar lisans programlarını gösterir. Tablo iki ise geçiş yapabileceğiniz lisans programlarını göstermektedir. Bu verilerin tamamına sizler de Ö S Y M'nin sitesinden rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Verilerimizi beş ayrı sayfadan oluşturduk. Belirteyim arkadaşlar, bu verilerin tamamını ben sizlerle paylaşacağım. Sadece tercih kılavuzunun yayınlanmasını bekliyorum arkadaşlar. Tercih kılavuzu yayınlandıktan sonra özellikle kontenjanları bir kez daha kontrol edeceğim. Çünkü sizleri yanlış yönlendirmek veya yanlış bilgi vermekten gerçekten endişe ediyorum. Ee, sonrasında dediğim gibi bu verileri sizlerle paylaşmış olacağız. İlk sayfamız geçiş yapılabilecek alanları göstermektedir. Şurada belirtmiştim arkadaşlar, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılına ait iki tane tablodan faydalandım diye tablo ikilerden. Arkadaşlar bunlar tablo ikilerin bir anlamda bir özeti niteliğindedir. Bir arada görülmesi açısından ben bu sayfayı düzenlemeye uygun buldum. Bazı değişiklikler olabiliyor. Bazı alanlar kaldırılmış olabiliyor tercih edebileceğiniz veya sizlere yeni alanlar eklenmiş olabiliyor. Bir diğer sayfamız arkadaşlar iki bin on dokuz yılına ait verilerin sunulduğu bir sayfadır. Burada üniversite, devlet üniversiteleri ve Kıbrıs'taki üniversiteler olmak üzere ikiye ayrılmış durumda. Kontenjanlar, iki bin on dokuz yılına ait kontenjanlar, minimum ve maksimum puanlar ilk yerleştirmedeki, eğer ek yerleştirmede kontenjan kaldıysa oradaki kontenjanlar ve ek yerleştirmedeki minimum ve maksimum puanlar bu sayfamızda bulunmaktadır. iki bin yirmi yılı analizlerimizde ise arkadaşlar burada iki bin yirmi yılındaki kontenjanlar, halihazırdaki güncel kontenjanlar burada bulunmaktadır. Belirttiğim gibi arkadaşlar bu kontenjanlarda özellikle tercih kılavuzu yayınlandığı zaman ufak tefek değişiklikler olabilir. Olduğu zaman da zaten onları da buraya işlemiş olacağız. Bir diğer sayfamızda iki bin on dokuz ve iki bin yirmideki kontenjanların kıyaslanması var. Bu şekilde herhangi bir bölümde artış azalış olup olmadığını falan çok rahat bir şekilde görmüş oluyoruz. Son sayfamızda ise iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılına ait sayısal verilerin olduğu özet niteliğinde bazı bilgilerin olduğu bir sayfamız var. Öncelikle ben şu geçiş yapılabilecek alanlar, belirttiğim gibi tablo ikileri e, vurgulamak istiyorum. Arkadaşlar lütfen alanınız ne olursa olsun ilk yapacağınız iş tablo ikileri incelemek olsun. Hangi alanlara geçiş yapılabileceğini mutlaka öğrenin. Gerekirse tercihlerden önce bu alanları bir araştırın. Taban puanlarını, iş olanaklarını vesairesi mutlaka araştırın. Şimdi arkadaşlar bizim iki bin yirmi yılı için bakın burada iki bin on dokuz yılına ait veriler var. Aynı e, ön lisans mezuniyetlerinin. Burada da iki bin yirmi yılına ait durumları e, karşılaştırmalı olarak sunulmuş durumda. Bizim bugünkü konumuz uçak mühendisliği ve aynı zamanda uzay mühendisliğiydi. Öncelikle arkadaşlar ben bir uçak mühendisliği kısmını incelemek isterim. Bakınız arkadaşlar geçen yıl tercih edebilen arkadaşlarımızın hepsi, bakın buradaki arkadaşlarımız geçen yıl uçak mühendisliğinden tercih edebilirken evet bu yıl da tercih edebiliyorlar. Ancak bazı durumlar var. Bakın arkadaşlar bazı bölümlere geçen yıl tercih yapamadığı halde bu yıl uçak mühendisliği tercih edebilme imkanı tanınmış durumda. Bunu atlamayalım. Böyle bir değişim söz konusu. Bir de uzay mühendisliğinin durumuna bakalım arkadaşlar. Bakın uzay mühendisliği arkadaşlar yine geçen yıl tercih edebilecek arkadaşlarımızın tamamı bu yıl tercih edebiliyorlar. Aynı zamanda geçen yıl tercih edemediği halde bazı arkadaşlarımıza, bazı ön lisans mezuniyeti olan arkadaşlarımıza uzay mühendisliği tercih etme hakkı verilmiş. Dolayısıyla hem uçak mühendisliği için hem de uzay mühendisliği için tercih edebilecek alanlar, ön lisans mezuniyet alanları genişletilmiş durumda. Bu da elbette ki doğal olarak rakiplerinizin sayısını artırıyor. Bir bunu vurgulamış olayım. Bir de arkadaşlar bölümler bazında bazı değişimler olabiliyor. Dediğim gibi tablo ikileri incelerken bunlara dikkat edin. Ee, ne tür değişimler var? Ee, bakın arkadaşlar mesela yönetim bilişim sistemleri gelmiş. Nereye? Bilgi güvenliği teknolojisine. Yine bilgi teknolojileri bölümüne veya bilgisayar operatörlüğü, e, özür dilerim, bilgisayar donanım bölümüne. Evet yine bilgisayar operatörlüğü bölümüne e, yönetim bilişim sistemleri gelmiş. Bazı alanlarda kaldırılmış durumda. Mesela bilgi güvenliği teknolojisinde bilgisayar teknolojisi bilişim sistemleri, bilgisayar ve yazılım mühendisliği, bilgisayar enformatik bölümleri, matematik bilgisayar bölümleri kaldırılmış durumda. Bunun gibi arkadaşlar bazı değişiklikler olabiliyor. Yine bakın arkadaşlar burada mesela mekatronik mühendisliği gelmiş. Nereye? Elektronik haberleşme bölümüne, uçak elektrik ve elektroniği gibi bazı değişiklikler olmuş olabiliyor. Dolayısıyla arkadaşlar tablo ikileri mutlaka incelemiş olun tercihlerinizden önce. Şimdi iki bin on dokuz iki bin yirmi sayısal verilerine geçiyorum. İhtiyaç duydukça ara ara yine diğer tablomuza dönerek incelememizi devam ettireceğiz. Arkadaşlar hemen belirteyim. iki bin on dokuz yılında bakın ben burada üç ayrı bölümü inceledim. Uçak mühendisliği, uçak ve uzay mühendisliği, bir de uzay mühendislikleri bölümleri. üç tane bölüm var. Şimdi videomuzun başında iki tane ayrı bölümden bahsediyor. Sebebi de şu arkadaşlar. Uçak ve uzay mühendisliği bölümü geçen yıl alım yaparken bu yıl alım yapmıyor. Hiçbir şekilde alım yok. Muhtemelen kapatılmış olabilir bu bölüm. Ee, çünkü ilgili üniversitelere ben özellikle tek tek baktım. Böyle bir şekilde bölümün ismi yok. Arkadaşlar uçak mühendisliği bölümlerini devlet ve e, vakıf vakıfta bulunuyor. Aynı zamanda Kıbrıs'ta bulunuyor uçak mühendisliği bölümleri. Devlette iki bin on dokuz yılında on dört kontenjan varken bu yılda yine on dört kontenjan var. Vakıf burslu da bir sıfır kontenjan varmış. Geçen yıl uçak mühendisliğinde, bu yıl bir tane kontenjan var. Dolayısıyla bir tane artışımız var. Uçak mühendisliği ücretli vakıfta geçen yıl yokmuş. Bu yıl beş tane alım yapıyor ücretli olarak. Kıbrıs'ta burslu geçen yılda bu yılda bir taneymiş. Herhangi bir değişim yok. Geçen yıl arkadaşlar uçak mühendisliği indirimli olanlar dört taneymiş. Bu yılsa iki tane, dolayısıyla iki tane kaybımız var. Bunlar uçak mühendisliği ile ilgiliydi. Bir de arkadaşlar uçak ve uzay mühendisliği bölümünden bahsedelim. Bu sadece devlette vardı arkadaşlar geçen yıl. Dediğim gibi bu yıl yok. Dolayısıyla geçen yıl dokuz olan kontenjan bu yıl olmadığı için eksi dokuz tane kaybımız söz konusu. Uzay mühendisliği arkadaşlar geçen yıl sadece devlette vardı uzay mühendisliği bölümü. üç tane kontenjanı vardı. Bu yıl arkadaşlar vakıf kısmında da burslu ücret ve indirimli olmak üzere kontenjanları var. bir bir iki şeklinde. Dolayısıyla son durumu da budur. Toplamda bu üç bölümü düşünürseniz otuz bir kontenjanı varmış. Bu yılsa otuz kontenjanı var. Dolayısıyla bir tane azalış söz konusu. Burada arkadaşlar uçak mühendisliklerinin toplamından bahsediyor. Yani işte devletteki, vakıftaki, Kıbrıs'takilerin toplamından bahsediliyor. iki bin on dokuz yılında on dokuz olan kontenjan iki bin yirmi yılında uçak mühendisliği için yirmi üçe çıkmış durumda. Dolayısıyla dört tane artış var. Biraz önce de belirtmiştim. Uçak ve uzay mühendisliği geçen yıl dokuzdu. Bu yıl alım yapmıyor. iki bin on dokuz yılında uzay mühendisliği arkadaşlar toplam üçtü. Sadece devlette vardı. Bu yıl vakıftakilerin de eklenmesiyle yediye çıkmış durumda. Dolayısıyla dört tanelik bir artış söz konusu. Zaten demiştim otuz bire otuz. E, dolayısıyla değişim üç bölümde eksi bir olarak karşımıza çıkmış oluyor. Şimdi iki bin on dokuz yılına dönelim ve oradaki verileri sizlerle paylaşmış olalım arkadaşlar. Öncelikle bölümler bazında incelemek isterim arkadaşlar. Uçak mühendisliklerini bir inceleyelim. Uçak mühendisleri demiştim. Devlette ve Kıbrıs'ta vardı iki bin on dokuz yılında. Bölümlerin sayısı çok fazla değil. Tek tek okuyabiliriz. Erciyes Üniversitesi arkadaşlar beş kontenjanı varmış. Minimum iki yüz yetmiş sekiz puan almış. İstanbul Teknik Üniversitesi üç kontenjanı varmış. üç yüz yirmi altı puan almış. Necmettin Erbakan Üniversitesi altı kontenjan iki yüz seksen üç puanla. Girne Üniversitesi'nin burslusu arkadaşlar uçak mühendisliği İngilizce iki yüz altmış altı puanla almış. Girne Üniversitesi uçak mühendisliği yüzde elli indirimi ise dört kontenjanı varmış ve iki yüz yirmi iki puanla öğrenci kabul etmiş. Burada hemen ek geliştirmeden de bahsedeyim arkadaşlar. Ee, ek geliştirme kontenjanlarında e, Girne Üniversitesi'nde burslu olarak kazanan arkadaşımız kayıt yaptırmamış.
iki yüz altmış altı puanla yerleşmişti bu arkadaşımız. Bunun yerine arkadaşlar ek yerleştirmede bir başka arkadaşımız, arkadaşımız iki yüz kırk iki puanla yerleşme şansını yakalamış oluyor. Yine uçak mühendisliği İngilizce kısmında arkadaşlar yüzde elli indirimli kısmında dört kontenjan vardı. Bakın ben buraya bir açıklama eklemiş durumdayım. İlk yerleştirmede bile iki kontenjan boşta kalmış. Yani tercih eden iki kişi var ve ikisi yerleşmiş. iki kontenjan burada boşta kalmış. Yerleşenler içerisindeki minimum puan ilk yerleştirmede iki yüz yirmi iki puanmış. Sonrasında arkadaşlar iki tane hani burada boşluk kalmıştı. Bir arkadaşımıza kayıt yaptırmamış. Ek yerleştirmede üç kontenjan olarak açıklanmış. Ek yerleştirmede de arkadaşlar iki kontenjan boşta kalmış. Sadece bir tek arkadaşımız yerleşmiş. O da yüz doksan bir e, küsür puanla yerleşmiş oluyor. Uçak mühendisliğindeki durum bu arkadaşlar. Bir de uçak ve uzay mühendisliği, dediğim gibi geçen yıl alım yaptığı halde bu yıl alım yapmayan bir bölüm. O bölümü bir incelemek isterim. Arkadaşlar bakın, Gaziantep Üniversitesi'nde uçak ve uzay mühendisliği İngilizce bölümü varmış. iki bin on dokuz yılında dört kontenjanı var. iki yüz altmış dokuz puanla öğrenci kabul etmiş minimum. Aynı zamanda Samsun Üniversitesi'nde uçak ve uzay mühendisliği bölümü varmış. beş kontenjan iki yüz yetmiş yedi puanla öğrenci kabul etmiş. Ancak burayı kazanan arkadaşlarımızın tamamı kayıt yaptırdığı için ek yerleştirmede herhangi bir kontenjan karşımıza çıkmamış. Bir de arkadaşlar uzay mühendisliği inceleyelim. Uzay mühendisliğinin durumunda beraber değerlendirmiş olalım. Arkadaşlar iki bin on dokuz yılından bahsediyoruz. iki bin on dokuz yılında dediğim gibi sadece tek bir yerde vardı. Devlet Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi İngilizce e, uzay mühendisliğiydi arkadaşlar. Minimum puanı üç yüz on dokuz, e, maksimum puanı ise üç yüz yirmi altı puanmış. Arkadaşlar yerleşen üç arkadaşımızdan iki tanesi kayıt yaptırmamış. Kayıt yaptırmadığı için e, ek yerleştirmede kontenjan açılmış ve biri üç yüz dört, biri de üç yüz dokuz olmak üzere iki tane arkadaşımız e, bu puanlarla buralara yerleşme şansını elde etmiş durumdalar. Arkadaşlar toplu olarak incelersek e, bu üç ayrı bölümün toplamı otuz bir kontenjanı varmış. Toplamda altı arkadaşımız kayıt yaptırmamış. Dolayısıyla yüzde on dokuz virgül otuz beş kayıt yaptırmamış durumda. Uçak mühendisliği için on dokuz tane kontenjan vardı. Bu otuz bir kontenjanın on dokuzu uçak mühendisliği, dokuzu uçak ve uzay mühendisliği, üçü ise uzay mühendisliğiydi. Uçak mühendisliğine yerleşen arkadaşlarımızdan on dokuz tanesinden dört tanesi kayıt yaptırmamış. Dolayısıyla yirmi bir virgül sıfır beş gibi büyük bir oranı var. Uçak ve uzay mühendisliğine yerleşen arkadaşlarımızın tamamı kayıt yaptırmış durumda. Uzay mühendisliğine yerleşen arkadaşlarımızdansa üç kişiden ikisi kayıt yaptırmamış. Dolayısıyla yüzde altmış altı virgül altmış yedisi kayıt yaptırmamış durumda. Arkadaşlar bir de ben sizlerle iki bin on dokuz ve iki bin yirmiye ait verileri kıyaslamak isterim. Bazı değişimler söz konusu, değişmeyen yerler de var. Özetini bir vereyim. Arkadaşlar uçak mühendisliklerinde dört tane bir artış var. Uçak ve uzay mühendisliği kısmında dokuz tane azalış var. Uzay mühendisliği kısmında ise dört tane artış var. Ben e, değişimlerin olduğu kısma geçmeden önce geçen yıl alım yapmadığı halde bu yıl alım yapan bölümleri bir göstermek isterim. Bakın arkadaşlar, Türk Hava Kurumu Üniversitesi Ankara'daki arkadaşlar uçak mühendisliği için ücretli ve burslu öğrenci alacak. Geçen yıl alım yapmamış. Ücretli bu yıl beş tane, burslu da bir tane öğrenci kabul edecek. Yine uzay mühendisliği için arkadaşlar Türk Hava Kurumu Üniversitesi ücretli, burslu yüzde elli indirim olmak üzere geçen yıl alım yap-, yapmadığı halde bu yıl alım yapacak. Sırayla söyleyeyim arkadaşlar, bir, bir, iki şeklinde kontenjanları var. Girne Üniversitesi uçak mühendisliği İngilizce yüzde yirmi beş indirim kısmı geçen yıl alım yapmamış. Bu yıl bir tane alım yapacağını beyan etmiş durumda. Bir de arkadaşlar geçen yıl alım yaptığı halde bu yıl alım yapmayan kısmına da sizlere göstermek isterim. Antep Üniversitesi ve Samsun Üniversitesi'ndeki uçak ve uzay mühendislikleri bölümleri dediğim gibi bu geçen yıl alım yaptığı halde bu yıl alım yapmıyor. Ee, değişimler kısmında başka da var arkadaşlar. Belki ufak tefek değişiklikler de olmuş olabilir. Hemen onu da şöyle bir özetle size göstermiş olalım. Evet, Antep'i söyledik, Samsun'u söyledik, Türk Hava Kurumu Üniversitesi'ni söyledik. Evet, burada ekstra ne var arkadaşlar? Daha önce bahsetmediğimiz Girne Üniversitesi yüzde elli kısmı geçen yıl dört tane kontenjan ayırdığı halde bu yıl bir tane kontenjan ayırıyor. Dolayısıyla üç tanelik bir daralma söz konusu. Özetle arkadaşlar iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında üç ayrı bölümde iki bin on dokuz yılındaki uçak mühendisliği, uçak ve uzay mühendisliği, bir de uzay mühendisliği bölümlerinde toplamda otuz bir kontenjan varken bu yıl otuza düşmüş durumda. Dolayısıyla bir tane daralma var. Uçak mühendisliklerinde arkadaşlar on dokuzdan yirmi üçe dört tane artış var. Uçak ve uzay mühendisliği bölümünü bu yıl alım yapmıyor. Dolayısıyla dokuz tane daralma var. iki bin on dokuzda dokuz, bu yıl sıfır. Uzay mühendisliği kısmındaysa arkadaşlar geçen yıl üç tane olan kontenjan bu yıl yediye çıkmış durumda. Dolayısıyla dört tanelik bir artış söz konusu. Arkadaşlar kolaylıklar diliyorum. Elde ettiğim veriler ve bu verilere dayalı analizleri izlediniz. Hayaller kuran ve hayallerinin peşinden koşan insanlar olmanız dileğiyle. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.